<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Yasemin Bol Çifçi. Bugün sizlere net olmaktan, kararlarımızı net verebilmekten, bu konudan bahsetmek istiyorum. Ee, netlik çok önemlidir arkadaşlar. Yani kararsız kaldığımız her konuda kendimizi çok yorarız. Kararsız kaldığımızda yani çok zorlanırız gerçekten. Ne istiyorsak, hani hayattan ne istiyorsak bir karar vermemiz gerektiğinde en kısa zamanda o kararımızı verelim, net olalım. Yani ikilemde kalmayalım. İkilemde kalmak gerçekten çok e, zor bir durum. Kararsız kalmak. Yani bir yolu seçeceğiz. Eninde sonunda bir şeyi seçeceğiz. Bizim için iyi hangisi ise, hayırlısı hangisi ise bunu hissederek içimize e, yani nasıl hissediyorsak, hangisi daha çok içimize e, siniyorsa, içimiz daha çok ısınıyorsa onu seçersek doğruyu seçmiş oluruz arkadaşlar. Bunu ancak biz bilebiliriz. Bize ne söylerlerse söylesinler, dışarıdan kim ne söylerse söylesin. Şu senin için daha iyi, bu senin için daha iyi. Ama önemli olan bizim ne hissettiğimiz, bizim ne istediğimiz. O yüzden biz içimize sinen, yani mesela ikisini de istiyoruzdur. İki şey arasında kararsız kalıyoruz. İkisi de hani o da iyi, o da iyi ama en çok baskın olan hangisi ise baskın olana yönelirsek, onu e, kabul edersek hayatımızda o yönde karar verirsek doğru karar vermiş oluruz arkadaşlar. Ben kendi açımdan e, bu şekilde düşünüyorum. Yani kararsız olmak kötü karardan bile daha kötüdür gerçekten. Yani e, kötü karar vermektense, yani kararsız kalmaktansa, yani bir kötü karar verirsin ama e, sonuçta ben bunu bu şekilde seçtim der, kabullenip o şekilde e, hayatımızı e, devam ettirdiğimizde yani en azından bir tecrübe kazandık deriz. Ama o kararsızlık o kadar çok yorucu ki ben de bunu uzun süre çok yaşadım, kararsızlık, karar veremiyorsunuz, bir şey oluyor, şöyle mi olsun, böyle mi olsun? Yani o arada kalmakla o kadar çok boş vakit, e, zamanınızı harcıyorsunuz ki, zamanınız boşa gidiyor ki, yani o kararsızlık kafanızın içinde sürekli böyle acaba şöyle mi olsun, böyle mi olsun, şunu mu yapayım, bunu mu yapayım, kendinizi ait hissedemiyorsunuz. Yani bir boşlukta kalıyorsunuz. O yüzden önemli olmak kararı verebilmek. Hangisi daha çok baskınsa, hangisi daha çok içimize siniyorsa karar verip o yolda yürümek arkadaşlar bizim için daha iyi, daha rahat, daha net kararlar verebiliriz. Yani kararlı olmamız gerekiyor. Bir şey istiyorsak, bir hayalimiz varsa, bir niyetimiz varsa bunu niyete geçirmek için yani ikilemde kalmadan net olalım. Net olarak istediğimizi belirtelim. Önce kafamızda şekillendirelim. Ben bunu bu şekilde istiyorum, şöyle istiyorum. Yani detaylandıralım. Onu detaylandırıp e, karar verdiğimizde ondan sonra Yüce Yaradan'a isteyelim, duamızı edelim, içimizden geldiği şekilde e, söyleyelim.
Ve gerisini Yüce Yaradan'a bırakalım. Elimizden gelen ne varsa yapalım ama net olalım. Yani belirlediğimizde, gözümüzde canlandırdığımızda mesela, imgelediğimizde onu net olarak imgeleyelim. Yani mesela ne yapıyoruz? Ee, bir yemek yemek için bir restorana gittiğimizde orada bize garson geldiğinde şunu mu istersiniz, bunu mu istersiniz dediğinde biz ne diyoruz? E, biraz ben e, köfte alayım, yok yok balık alayım. Ay acaba sadece salata mı yesem acaba? Yani bu şekilde dediğimizde o garson bize ne getireceğini de bilemiyor. Yani ne vereceğini de bilemiyor. O yüzden biz e, isteklerimizi, kararlarımızı net olarak belirtelim. Kişilere de bu şekilde. Yani ne istiyorsak biz net olalım ya, söyleyelim. Yani hiçbir şekilde çekinmeyelim, hiçbir şey ima etmeyelim. E, isteklerimizi yani hayata geçirmek için dua ederken de aynı şekilde net olarak kafamızda belirleyelim. Onu isteyelim ve onun peşini bırakmayalım. Peşini bırakmadan e, onun için yapabileceğimiz, atabileceğimiz adımlarımızı atalım. Peşinden gidelim. İstediğimiz şeyi alana kadar e, elimizden geleni yapalım. Tabii bunu, e, bunu yani hırs olarak, yani böyle gözümüzde böyle bir hani bize zarar verecekse, eğer e, çevremize zarar verecekse o şekilde değil. Bizim ve bütünün hayrına olabilecek şekilde neyse onun peşinden gidip net kararlı olalım arkadaşlar. Yani kararsızlık o kadar çok yorucu, e, o kadar zor bir e, şey ki, süreç ki gerçekten o dönem boşa geç, geçmiş bir zaman oluyor. Hayatımızın boşa gitmiş bir zamanı. Yani o ikilemden en kısa zamanda kurtulup içimize en yakın olan, bize ne yakınsa, bizi ne daha çok iyi hissettiriyorsa, daha çok içimize siniyorsa o yönde kararımızı verip hemen o şekilde adımlarımızı atalım o doğrultuda ve isterken de dediğim gibi net olalım. Yani hiçbir şekilde acaba şöyle mi, acaba böyle mi değil. Net kafamız neyse, eğer gözümüzde canlandırdığımız, imgelediğimiz neyse onu o şekilde isteyelim. O doğrultuda adımlarımızı atalım, yapmaya çalışalım. Elimizden geldiği kadar e, yapmaya çalışalım. İnsanların, yani insanlara da dediğim gibi duygularımızı yani hiçbir şekilde hissetmediğimiz şekilde davranmayalım. Ben bunu bu şekilde hissetmiyorsam ona onu göstermemin hiçbir anlamı yok. Yani kimse bizden daha üstün değil. Ee, yani tabirimi e, şey yapın, kusura bakmayın. Ee, mesela yani yalakalık yapmayalım kimseye. Bizim bir şeyler yapabilmemiz için, bir şeyler olabilmemiz için, o insanın bizi sevmesi için, yani gözüne girebilmek için o insana yaptığımız yalakalık, hissetmediğimiz şekilde davranmak, bizim yani ona karşı o şekilde aslında hissetmiyoruz ama onun bize sevmesi için, bir şekilde ondan bir şey faydalanabilmek için farklı şekilde davrandığımızda biz kendimizi kandırıyoruz, onu da kandırdığımızı zannediyoruz ya da bize o şekilde yapıldığında bunlara da asla müsaade etmeyin. Net olsunlar. Karşımızdaki de bize net olsun, biz de karşımızdakine göre, karşımızdakilere net olalım. Yani net olarak gidin. Hiçbir şekilde hiçbir şey kaybetmezsiniz. Yani yok öyleydi, yok böyleydi. E, o ne anlamak istiyorsa onu anlayacak zaten. Siz olduğunuz gibi olduğunuzda, net olduğunuzda, kendinizi, yüreğinizi net olarak ortaya koyduğunuzda inanın bütün kapılar sizin önünüze açılır. Yani kimse bizden üstün değil, biz de kimseden üstün değiliz. Herkes eşit mesafede.
Herkes eşit, herkes bir. Yüce Yaradan tüm kullarını eşit yaratmıştır. Yani kimsenin e, yalakalık yaparak ya da yani hissetmediğimiz şekilde davranarak hiçbir yere varamayız arkadaşlar. Yani küçük küçük sahte zaferler belki yaşarız ama yani o kalıcı olmaz. Hiçbir zaman için kalıcı olmaz. Onlar kaybolur gider. Hiçbir amaca hizmet etmez. O yüzden hissetmediğimiz şekilde kimseye gitmeyelim. Net olalım. Duygularımızı net söyleyelim. Kimseyi kırmadan, kimseyi gücendirmeden, kimseyi yani huzursuz etmeden nasıl istiyorsak, ne hissediyorsak onu bir şekilde anlatalım, dile getirelim, e, ima etmeyelim. Yani imaların arkasına sığınmayalım. Ay beni anlasın, anladı mı acaba? Ben bunu söyledim ama e, bu şekilde davrandım ama gerçekten beni anladı mı? Beni bu şekilde anlasın. Yok, öyle bir şey de yok arkadaşlar. Gerek yok yani. Biz net olarak duygularımızı açalım. Hissettiklerimizi e, karşımızdakine söylediğimizde yani o ister hani dediğim gibi saygı çerçevesinde asla hani kırıcı olmadan, kimsenin canını yakmadan söylediğimizde eğer o bizi anlamıyorsa zaten o bize karşı hala farklı şekilde davranıyorsa onun niyeti bellidir. O ona göre ona göre kendimizi bir şekilde çekeriz, kendimizi oradan uzak tutarız. Yani bu her ne olursa olsun net olmak kararlarımızda da insan ilişkilerinde de gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. İyi ki varsınız. Abone olursanız ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.